Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler T R oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda arkadaşlar Destan'a ilk adımı atmış bulunuyoruz. Ee, bir önceki serimizde uzun bir aradan sonra Knight Online'da premiumsuz farm serisi çektik. Ares'te yaptık bunu. Ee, hiçbir şey olmadan oyunda sıfır itemle ne yapabilir diye gösterdik. Yeni başlayacak birisi veya soranlar için. Ee, burada Destan'da şimdi seksen bir level olmak üzere çarımız var. İlk olarak açılışı premiumsuz Destan üçten gireceğiz. J R'de deneyeceğiz şansımızı. J R'de biraz takılacağım. Burada bronze pre parası çıkartacağım birkaç gün. Sonrasında premium'u alıp Eslant görevleri, chat görevleri derken bu şekilde devam edeceğiz ve çarı toplamaya çalışacağız arkadaşlar. Yeni serimiz Destan'da olacak. Yani, e, seksen bir level de olsa item toplayıp çarı kasmaya çalışacağız. Artık bilmiyorum nasıl bir neticeye varırız ama en azından hem level yüksek hem de etkinliklerle levele çok uğraşmadan ufaktan da olsa level kasıp yine ufaktan da olsa item toplamaya çalışacağız. Ve J R'ye tıklayalım. Burada zaten herkes, şu an giren herkes biz gibi itemsiz, e, ezik, leveli düşük, itemi olmayan, görev itemiyle giren çoğunluğu. E, herkeste pelerin var veya şöyle birkaç kişinin eli yanıyor ama bu sizi yanıltmasın. İçeri girdiğimizde görüşelim. J R'de, e, bakalım ne sonuç çıkacak bilmiyorum ama artık bir tane de alsak, iki tane de alsak gem toplama derdindeyiz. Zaten burada gelen herkes de aynı şekilde, yani Destan üçte giren herkes ufaktan da olsa bir şeyler alma derdinde. Gerek pot parası olsun gerek ufak tefek, e, bir harçlık çıkartmak adına takılıyorlar. İlk videomuzda Destan üçten J R'den start veriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada durduracağım. Bir on dakika geçsin. Beklemeyelim o süreyi. on dakika sonra içeriye girdiğimiz andan itibaren devam edeceğiz. Haydi bir bismillah dedik arkadaşlar. Girdik içeri. Partinin durumu, yani partinin durumu <laughs> işler açısı. <laughs> Şimdi hani biz de zaten tutup da şey değiliz. Partinin durumu işler acısı diyoruz ama yani biz de bir böyle hayvan gibi bir çar değiliz yani. Bakalım ne çıkacak partiden. Mage, iki tane mage var. iki tane de priest var. Gerisi de full okçuyuz lan. Warrior yok. Tanklayacak warrior yok ha. <laughs> Abi buradan yine biz alırsak bir tane iki tane gem öpüp başımıza koyacağız. Görüntü onu gösteriyor.
Bir vuralım o zaman şunu. Gerçi burada şimdi şöyle de bir durum var arkadaşlar. Herkes yani destan üç olduğu için karşı tarafta genelde girenler e, aynı biz gibi ama niyeyse de karşı taraf ilginçtir. Anasını satayım bizden iyi geliyor. <laughs> Dün bir denedim. Ama parti iyi gidiyor ya. Parti sanki bilmiyorum ama şu görüntüye bakılırsa parti iyi hızlı başladı. Bakalım ne çıkacak. Süresi buff bitene kadar anlaşılır. Eğer ki buff'ın bir beş dakikası kala ikinci odanın sonuna yaklaşmış olursak e, büyük ihtimalle kazanma şansımız, devayı görme şansımız olur ama ikinci odaya buff üç dakika kala, iki dakika kala falan sonuna varırsak o zaman bizden hayat çıkmaz abi. Şimdi bakayım yeter. Ezik kullanıyorum arkadaşlar. İlk olarak potu. Yani J R'lerde yüksek pot kullanmıyorum şu an için. Zaten yaptığımız dibine girip beşli ok atmak, başka bir şey yapmadığımız için o da yetiyor. Yüksek potları burada tüketmeme taraftarıyım. Çok fazla potumuz da yok. Evet, ilk gem düştü bu arada. Bilek gem geldi. Abi hepsine D S mi atar ya? Şansımıza hep Don Soldier atıyor. Anasını satayım bir Apos at lan. Tamam. Eziz. <laughs> İtemimiz yok belki ama. Oyun da bizi mi sınıyor ne abi? Bundan önceki seride arkadaşlar söylemiştim girişte. Ee, yine bir daha hatırlatayım. Ee, pot, para sıkıntısıyla artık o seriyi sonlandırdık ki o serideki amacımız zaten premium olmadan hiçbir oyuna bir kuruş dahi vermeden ben ne yapabilirim diyen soran çoktu. Oğlum Vos basın sağlam bir ben miyim partide asas? Nitekim bunu göstermek ti amacımız. Bunu da gösterdiğimi umut ediyorum. on bir videoda Ares'te premiumsuz patladık <laughs> abi on birinci videoda. Oğlum bu kim lan böyle koydu mu yamultuyor. Mage mi yapıyor bunu yoksa sağlam bir tane? Gerçi Asas da varmış. Oradan avantajlıyız. Hep okçu olsaydı belki biraz daha dezavantaj olurdu adımıza ama. Kaç dakika oldu? sekiz. Şu an iyi gidiyoruz arkadaşlar. iki dakikada, hadi üç dakika diyelim biz buna. Birinci odayı bitirdik. Herhalde biz Deva'yı göreceğiz bu sefer. Uğurlu geldi sanki bu sefer. Normalde iki gün e, üst üste çok kötü sonuç gelmişti. Sidekick. Oğlum sen ne diyorsun lan abi? Astetik Veda'da bir sürü görevimiz var. Tamam yapacağız. <laughs> Niye çıkıp duruyorsun ki?
Bu arada destan baya... Oğlum nereye gidiyorsun lan? Mage çekti götürdü. Destan baya kalabalık arkadaşlar. Ben destanda daha önce kasmıştım bu çarı zaten. Aşağı yukarı sekiz aydır falan girmiyorum herhalde bu çara. Yani tam tarihte vermiyorum ama Rosetta'yı bırakalı dört beş ay oldu zaten. Rosetta'da oynarken hani e, bunu Rosetta'dan evvel bırakmıştım. O zaman bir kasmıştım. İşte görevler sıfırlandığı için şu an Estant'ta full görevler, chat görevlerinin hepsi duruyor. Abi heal abi, yatacağız. Lan ne oluyor? Niye bana vuruyor oğlum bu sakat sakat lan? Bir ben mi damage veriyorum, git. Magelere ver ayarı. Adamlar <laughs> yakıyor içten içe. Ee, el hasılı arkadaşlar seksen yüzde elli beş falandım. Lufer, işte Linate, Belua küçük görevlerin hepsini yaptım. Chat görevleri hariç. Şimdi Estant full duruyor görevler ve chat görevlerinin hepsi duruyor C Z dahil. Premium'u çekip burada çarı toplamaya çalışacağız. Ufaktan item, ufaktan level seksen üç olursa işte kasacağız. Günlük Draki'dir vesairedir. Ha, öyle aman aman bir çar toplamayacağım, onu söyleyeyim arkadaşlar. Hani öyle çar toplayıp oynama niyetim yok. Sadece yine bunu da seri olarak düşünün. Bronze Pre ile item yapılabilir mi? Bronze Premium'la ne gibi etkinliklerden neler yapılabilir gibi çıkartacağız. Yani hesabı ona göre yapın diyerekten merak edenler adına belki ileride hani bir de daha farklı seri mage isteyenler var. Belki o da gelebilir ama e, şu an için mage'i askıya aldım çünkü Rogiye'yi gördünüz Ares'te. Rogiye bizi yordu. Yani bir on on beş gün içerisinde seriyi on bir videoya getirdik ama o Monster bizi bitirdi abi. on iki Monster Stone'dan sıfır drop. <laughs> Yani hiçbir para diyecek bir şey gelme işi. Hem çok pot içirttirdi. Oğlum niye çektiniz lan ikinciyi? Hem de drop atma işi. Yani bize bir iki tane tak atmış olsaydı o zaman hani seri on ikinci videoda devam edebilirdi. on birde kalmayabilirdik. Ama hiç taka atma işi ne pot parası ne repair parası bıraktı. Çok iyi gittik arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama dört dakika kala ikinci odayı da bitirdik. Yani ben gibi itemsiz olanlar da var bu partide, görüntü onu gösteriyor.
Hani bu partiyle iyi geldik yani buraya kadar. Partiyi bu arada küçük göstermek adına değil. Bunu yanlış anlamayın. Hani kendim şu an ezik olduğum için item yok. Level seksen. Verdiğimiz işte demeçler belli. Vurduğumuzu görüyorsunuz zaten. Ee, görüntü itibariyle partideki bazı arkadaşlar da bana <laughs> benziyor. Kutu droplarına da bakılırsa kimsede de D C yok herhalde. Veya en azından partinin yarısında yok. Çünkü premium D C olan mobun canını yarının altına indirmiş olsa kutu ona göre açılacak. Ama bizde ben gibi premiumsuz üç dört kişi var. Büyük ihtimal. Çünkü üçten girenler hep premiumsuz takılanlar genelde. Giremiyorlar çünkü bir ile ikiye destanda. Şuradan şu müthiş yüz dört ataklı boğumuza bir repair çakalım abi. Bu arada elimize de bir ilk etapta Iron Bow düşünüyorum arkadaşlar. Iron Bow yedi olabilir. Çekin lan hadi. Al ulan. bin yüz küsür. Şimdi biz bu kadar iyi gitmişken karşı tarafta <laughs> inşallah kötü gitmiştir bir o kadar. Oğlum ne oluyor? Arkadakini kim çekti ya? Geri çıkın ya. Aman. Gel geri gel. Bütün şeyi bozdu. Gel lan geri. Arkadaş gel geri. Adamlar inat etti ya. Ulan şimdi üçü de boş çıkarsa Deva'da sıra bana gelir. Ama tabii Deva'ya gidebilirsek. Aslında şöyle geliverse bir G B çok efsane olur. Bronze Premium. <laughs> Direkt Trink Bronze Pre gelir abi. Ulan parmaklarım acıdı ya. Ya şimdi bu kötü olduğu zaman üç vuracağın moba on vuruyorsun abi. O da sıkıntı. Zaten itemler de kötü. Alın lan paraları. Repair paramız çıksın oğlum. O kadar fakiriz lan. Kim lan gene onu vuran ya? Arkadaş ne kadar geri, yani anlamıyorum ki. İlk kez mi giriyorsunuz burada? Lan vurun ya vurun. Aa, gel. Coştu. Hepsi geldi. Allah'ım. Ulan var ya bunlarla. <laughs> Ulan bari bize sıra geleydi. Evet arkadaşlar. Durum bu. İyi gitmiştik aslında ama. Zaten son odada sıvadı parti yani. En son üçünü birden çektiler ama bir tane bilek gem aldık yani. Bir tane de kutudan alaydık. iki ile kapatacaktık ama kötü oldu. Aha. B D W. Arkadaşlar bunun devamına bir de B D W geldi. İyi denk geldi. B D W'ye de girelim. Şimdi burada durdurayım, bir on dakikada B D W'yi beklemeyin. B D W'de de bakalım. J R arkasına B D W. İnşallah burada da kazanabilirsek en azından bir de kutu alırız. Bu şeyden bir gem eksiğimizi oradan karşılayabiliriz. Devamında görüşmek üzere.
Bakalım arkadaşlar. Girebileceğiz mi? Derken girdik. P M on dedim. P M kapalı lan. Nasıl P M on oğlum? Server mu farklı? Şimdi parti bendeymiş. O nasıl oluyor lan öyle? Fena değil ya. <laughs> Prestimiz var. Warrior da var. Var abi, her şey var partide. Hil hil. Hil atın hil. Vatan T R C Z D. Lan ne help? Ulan patladı mı? Skill tutmadı ha. <laughs> Anlaşıldığı üzere B D W'yi kaybedeceğiz. Niye derseniz. <laughs> Oğlum niye bana çalışıyorsunuz lan hepiniz? Şimdi aslında adamlarda mage var. Yani o konuda sıkıntı yok. Ama sıkıntı nerede? Sıkıntı bizde şeyi kaçırdık ilk başta. Adını sen koy. Adını sen koy. Oğlum alıyorduk lan adamı. Kim çekti? Alırız lan o kadar. Akıllı olun. Ben şuraya bir adam akıllı pot koyayım ya. Aslında fena da ilk başta kötü gittik ama fena da toplamadık hani arkadaşlar. Evet. Oğlum şş, gel lan buraya. Ben şunu bir kaçırayım. Siz orada depişe durun abi. Yürü. Help lan. <laughs> Help me. Beni kollayın oğlum. Siz orada boğuşa durun. Adamlar ilk başta şunu aldılar. Oradan yürüdüler. Bizim warrior help dedi ama almadı, alamadı. Bu ne oğlum? Ulan <laughs> bir an on sayımı verdi diyecektim ya. Kesin dibine girdim ha.
Ee bizim Prest heal çalışmayacaksın mı kanka? Ayıp ama. Tuşları kıracağız abi. Takır takır. <laughs> Atın lan ona. O bizim lan. Ayıya döndük ya. Heh. Abi şu şeyi bir daha kaçırırsak altarı. Zuhaha. <laughs> Adamın dünyası değişti be. Oğlum şunu atınsana lan. Benden başka vuran yok mu bu adamı? Lan kill niye veriyorsun oğlum? Kaçsana geri. Ha bizde de iki pri var ama heal niyeyse fantezi olsun diye can azalınca atıyorlar. Arkadaş atsana lan. Kaç tane attım skill en sonunda vurdu yani, zahmet etti de. Nerede bizim parti abi ya? Allah Allah, bunlar niye bu kadar geri çekildiniz oğlum? Vurunsana lan şunlara. <laughs> Ulan son canda gitti adam ya. Ulan altar gitmiş ya. <laughs> Altara yumruk atacağım diye elimden silah çıkartıyorum ya. Çok pis satıyorum abi. Bu arada Wolf gelmemiş lan. Biz alıştık var oradan var ya, pataküte Wolf'suz oyun oynuyorum ha.
Kanka hop. Oğlum adam gitti lan. Çektiler lan adamları yukarı. Nereye çektiniz oğlum adamları? Abi biraz bir item yaparsak daha eğlenceli olacak adımıza en azından. Tek. Oğlum sekti lan. <laughs> Mage kardeş ne yapıyorsun ya? Sen kimsin lan? Baylandı oğlum. Switch diyorsun, niye basıyorsun lan manyak manyak. Yakalayacağım seni dur. Deli gibi switch'e basıyorum al. Lan kim çekti onu? Oğlum adamlar arkada lan. Bizim <laughs> yazık lan adama. Bak o da gitti. Hop. J R'nin üstüne bu iyi gitti arkadaşlar. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama. En azından kımıldadık yani biraz şöyle. Abi bizim bow çok dandik. Yani görev bow haliyle dandik olacak tabi de. Beşliği dayak gitsin abi. Ne uğraşıyorsun ki tekliyle ya. Bak beşlinin <laughs> gözünü seveyim. Tak tak. Şşt kaçma lan. Al şu da bir daha beşli. Adam gitti. Adam yalan oldu ya lan. Yalnız adamlar da çıkmadı ha. Sonuna kadar, dibine kadar ezik B D W'leri her zaman için güzel oluyor. <laughs> No atınca. Arkadaşlar evet. J R'de her ne kadar kaybetsek de pestilimizi çıkarsalar da şekil A örnek bir. Bir tane de kırmızı kutu aldık. Yani şimdi kırmızı kutu çok büyütülecek bir şey değil ama biz burada premium parası için uğraşıyoruz arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum. Yani destek olmak isteyenler de varsa ayrıca kanalın sağ üst köşede KLASGAME linkimiz mevcut arkadaşlar. Yine kanala katıl butonunu uzun zamandır bahsetmiyorum. Kanala katıl butonundan da kanalımıza destek olmak isterseniz bana oradan katıla tıklayıp izleyebilirsiniz yörüngeleri. Yörünge ne lan? <laughs> Yönergeleri.
Yörünge dedim ya lan. Arkadaşlar yeni videolarda görüşmek üzere. Destan'da takılacağız ufaktan. Ee, bu videoda hem Destan'a başladığımızı bildirmek hem de ilk J R'miz olsun dedik. J R'nin arkasına da B D W geldi. O da tam iyi denk geldi. Tekrardan görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese iyi oyunlar.